Tarık, benden duymuş olma ama Metin'le Ali yeraltı dünyasında isim yapmışlar.
Sezai, Ali ile Metin yeraltı furyasında film yapmışlar lan.
Metin'le Ali kahvaltı kumpasında kilim yapmışlar.
Metin'le Ali Bankaltı civarında soygun yapmışlar.
Metin'le Ali borla çalışan motor yapmış.
Neymiş neymiş? Vallahi mı? Ya nereden uyduruyorsunuz bunu ya? Nereden anlıyorsunuz lafı acaba? Metin'le Ali mafya olmuş mafya. Ne boru ne motoru. Allah Allah. Kahve kahve değil. Sırlar dünyası sanki. Aha da okey. Hilmi okey'e ihtiyaç duymaz. Devam et.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah.
Selamın aleyküm ağalar. Aleykümselam. Duydum ki bu diyarlarda Metin'le Ali adında iki baba yiğit varmış. Bir gösterin hele de biz de nasiplenelim o güzel yüzlerinden.
Ne anlatıyorsun Sezai? Ne bu tripler?
Vay sesine kurban olduğum. Bir derdim var beni dağlar. Sizden başka hal çarem kalmadı.
Siz diyor çare diyor arkadaş kafayı yiyeceğim ya.
Başıma neler geldi sormayın.
Tamam sormayalım.
Anlatayım o zaman. Sizden iyi olmasın. Bir mafyanın eline düştüm. Fark etmişsinizdir. Bende bir star ışığı var. Fakat ışığımı söndürdüler beyler.
El lüzumsuzsa söndürmüşlerdir Sezai abi.
Seni ünlü yapacağız dediler. Bilirsiniz benim sinemada kurallarım var. Sevişirim, öpüşürüm, iş bitince kurcalarım, ses getiririm. Fakat bu kuralları asla çiğnetmem.
Çiğnediler inşallah.
İşte bu ışık saçan, sıradan vatandaşın masum duygularını sömüren şer odakları film çekeceğiz diye oramı buramı çekmişler. Şimdi de internete vereceğiz diye şantaj yapıyorlar.
Sende hakikaten star ışığı var Sezai abi. Mağduru çok güzel oynuyorsun.
Sen bize şu olayın aslını astarını bir anlat hele.
Aksaray'daki otel odasında gizli kamera varmış. Siz şu Aksaray baronlarıyla konuşsanız da diyorum, görüntüler alsanız çocuklar. Nihayetinde siz de bizim mahallenin baronlarısınız. Sizin isminiz yeter onları tırsıtmaya.
Ney lan?
Tırsıtmaya. Korkarlar yani.
Ya abi Allah'ını seversen şu mahalleden bir uzaklaşalım ya. Başımıza hiçbir şey gelmeyecekse bu mahalleli yüzünden bizi bıçaklayacaklar ya.
Olay size intikal etti artık. Gelsinler, kendi aranızda bir hal çaresine bakarsınız. Ben telefon numaranızı veriyorum.
Kime lan?
Aksaray baronlarına.
Sen onu kesin yapmışındır zaten, vermişindir.
Verdim.
Bak.
Sonuçta verici bir insanım ben.
Sezai daha fazla çirkinleşmeden lütfen git.
Sevişmek mi, çirkinleşmek? Gizli kamera yerleştirmek mi?
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.